Evet, D G S elli soru oldu. Aslında sayısal elli, sözel elli soru oldu. Büyük bir değişiklik oldu. Ö S Y M yine yapacağını yaptı. Her sene yapar. Her sene yapar ve bir sene ansızın her şeyi değiştirebilir. Daha önce bunu Y K S'de yaptı. D G S denedi, geri aldı. Ama şimdi D G S'de yavaş yavaş güncellemeye ve değiştirmeye çalışıyor. Bu konuyla ilgili bildiklerimi aktarıp tavsiyelerimi söylemeden önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Eğer sen de sürekli aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemekten yorulduysan ve bilen birisiyle sana has, sana özel stratejilerle akıllıca çalışmak istiyorsan bana ulaşabilir ve özel koçluğumuza başlayabilirsin. Aşağıda WhatsApp ve Instagram bilgilerim var. Oradan ulaşabilirsin. Umarım seninle görüşebiliriz. Onun haricinde şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar D G S sayısal elli, sözel elli soru oldu. Bu şu demek. ALES'e gitgide benzetiyorlar. İçerik olarak, zorluk olarak ALES'i de geçebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi artık D G S daha fazla bilinir, daha fazla kişinin hazırlandığı bir sınav oldu. Eskiden ALES'e D G S'den çok daha fazla kişi girerdi. Şimdilerde D G S'ye ALES'ten çok daha fazla kişi giriyor ve bu sene de büyük ihtimalle öyle olacak. Kontenjanlar da biliyorsunuz azaldı. Rekabet gitgide artıyor. Peki ben size senelerdir bu kanalı açtığımdan beri ne anlatıyorum arkadaşlar? Arkadaşlar değişiklik her zaman olabilir. T Y T hocalarıyla çalışın. T Y T kanallarıyla çalışın. Yektumat'la çalışın. Zor kanalları kullanın. Zoru kullanın. Zora alışın. Adapte olun. Yeniliklere açık olun. Ama bazı arkadaşlar sürekli ben D G S kaynaklarıyla çalışacağım, ben klasik sorularla çalışacağım deyip bu şekilde kendini hazırlamak istiyor. Ama unutmayın, bu tarz büyük değişiklikler olacak. Sınav sorusu değişecek, içeriği değişecek. Belki bugün yarın öbür gün tarih coğrafya ekleyecekler. Belki A Y T konularından biraz serpiştirecekler. Belki polinomu binomu ekleyecekler. Bilemezsiniz. Umarım bu sene kazanır ve gidersiniz ama bundan sonra sizden sonra geleceklere aramızda birinci sınıf veya hani seneye izleyecek olanlar varsa lütfen kendinizi zora hazırlayın. Zora hazırlarsanız hiçbir değişiklik sizi korkutmaz. Benim şu an hiçbir koçluk öğrencim korkmuş durumda değil. Hepsi sakin. Bazılarına ulaştım, bazılarına ulaşacağım ama hepsine gerekli düzenlemeleri yapıp onları devam ettireceğim yolunda. Sıkıntı yok. Çünkü buna zaten hazırlanmışsan alışırsın. Yeni nesil sorudan korkan, yeni nesil soru çözmeyin diyen arkadaşlar. Ya bu sınavda şu an yeni nesil soru çıkabilir. Çıkmayabilir. Ama unutmayın, yeni nesil soruyu çözen adam zaten klasiği daha iyi çözecek. Daha hızlı olacak. Bunlar maalesef hayatın cicivli kısımları. Siz daha önce birkaç kere kandırıldınız. Artık lütfen kandırılmayın. İşte bu yüzden koçluk yapıyorum. Umarım bu video bilgilendirebilmiştir sizi. Bu arada unutmadan bir net kuralı hala devam ediyor arkadaşlar. Sınav yüz otuz beş dakika, bir net kuralı devam ediyor. Sorular artık elli elli yüz soru ve sınav ücreti her seneki gibi artmış. <laughs> Bu bilgileri verdikten sonra son olarak söyleyebileceğim, videoyu beğenip kanala abone olup ailemize katılırsan çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.